Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar, ben Emre Alan. Bu video dersimizde Python eğitiminizin temelini oluşturacak çok önemli bir aracı Google Colab'ı yakından tanıyacağız. Colab'ın ne olduğunu, ne işe yaradığını ve Python öğrenme yolculuğunuzda size nasıl yardımcı olacağını detaylıca keşfedeceğiz. Peki nedir bu Google Colab? Basitçe söylemek gerekirse Colab, Google tarafından sunulan herkesin bildiği Jupyter Notebook ortamının bulut tabanlı bir versiyonudur. Colab sayesinde siz tarayıcınızda kodlama yapabileceğiniz bir ortama sahip oluyorsunuz. Bilgisayarınıza hiçbir şey kurmanıza gerek kalmadan doğrudan web tarayıcınız üzerinden Python kodu yazabilirsiniz ve çalıştırabilirsiniz. Daha sonra da paylaşabilirsiniz. Bu yazılım kurma derdiyle uğraşmak istemeyen herkes için harika bir örnek olacaktır. Colab'ın kullanıcı dostu olmasını sağlayan birkaç önemli nokta var. Erişim kolaylığı. Sadece bir Google hesabınız ile erişebilirsiniz. Kullanımı büyük ölçüde de ücretsizdir. Entegrasyon. Oluşturduğunuz tüm defterler yani notebooklar otomatik olarak Drive hesabınızda saklanacaktır ve yönetebilirsiniz. Neden Python eğitimi için Colab'ı kullanalım? Arkadaşlar, makine öğrenimi, veri bilimi gibi yoğun hesaplama gerektiren konulara geçtiğinizde Colab size ücretsiz olarak G P U ve T P U gibi yüksek performanslı donanımlar sunuyor. Sıradan bilgisayarlarda yapabileceğiniz karmaşık işlemleri Colab sayesinde daha hızlı yapabilirsiniz. G P U grafik işlem birimi, bilgisayarın ekran kartında bulunan fiziksel bir işlemci birimi. T P U da Google tarafından özel olarak tasarlanmış veri bilimi, işte makine öğrenimi gibi işlerde kullanabileceğimiz yüksek bir donanımdır. Ev bilgisayarlarında ve şirketlerde bulunmamaktadır arkadaşlar. Şimdi hazırsanız Colab nedir? Google Colab nedir? Nasıl kullanılır? Onu öğrenelim. Arkadaşlar, Google Colab'ın özelliklerini ve bize sunmuş olduğu fırsatları öğrenmiş olduk. Şimdi ise bunu uygulamalı olarak görelim. İnternete web tarayıcımı açtım. İnternete Google Colab yazıyorum. Gelen seçenekten Welcome to Colab veya şuradaki Colab seçeneğini tıklayabilirsiniz. Arkadaşlar, Open Colab diyor en üst köşede, sağ üst köşede. Open Colab diyerek Colab'ı bir açalım. Bizi karşılama ekranında hoş geldiniz sayfası karşılıyor. Ve burada bize bilgiler sunuyor. A P I anahtarı oluşturma, Python ile ilgili bilgiler. Aşağıya doğru indiğimizde Colab nedir? Çift tıklayınca tabi düzenleme sayfası geldi. Burada başlarken ne gibi ayarlar, veri bilimi, makine öğrenimi. Şurada da Colab'da not defteriyle çalışırken neler yapabileceğinizi, forum yapılabiliyormuş, Markdown, widgetler gibi özellikler yapılabiliyormuş. Şimdi bunları inceleyeceğiz. Sağ üst köşede oturum açın seçeneği var. Onu tıklayarak Google ile giriş yapalım.
Giriş yapınca arkadaşlar bizi böyle bir pencere karşıladı. İşte son açılanlar, Drive, GitHub, yükle gibi seçenekler var şurada, örnekler hatta. Buradan önceden çalıştığım dosyaları görebiliyorum. Buradan isterseniz yeni bir dosya oluşturabilirsiniz. Ben yeni bir not defteri oluşturacağım buradan hemen. Arkadaşlar Google Colab ekranı işte bu şekildedir. Bizi bu şekilde karşıladı. Şimdi hemen bir örnek kod yazalım. Print merhaba Colab. Çalıştırmak için Shift Enter'a basabilirsiniz veya şuradaki oynat düğmesine tıklayarak çalıştırabilirsiniz kodunuzu. Sonucu hemen bakın alt kısmına yazdı arkadaşlar. Colab oldukça basit bir görünüme sahip, arayüze sahip yani. Şu üst kısımda üst menü bulunuyor. Şurası. Burada arkadaşlar dosya, çalışma zamanı, ekle, işte araçlar gibi seçenekler bulunuyor. Dosya zaten klasik seçeneklerin, bunları biliyorsunuzdur. İndir seçeneğini seçerek burada istediğiniz dosya uzantısında yazdığınız kodları notebook'unuzu yani defterinizi indirebilirsiniz. Düzeltme geçmişi, kaydet, GitHub'a paylaş, yani GitHub'da kaydet, Drive'a kaydet gibi seçenekler bulunuyor. Not defteri aç veya yükle yapabilirsiniz. Düzenle kısmında yapıştır, hücreyi veya seçimi kopyala şeklinde seçenekler bulunur. Gösterde içindekiler, not defteri hakkında bilgi, yürütülen kod geçmiş şeklinde gösterme seçenekleri bulunur. Eklede kod hücresi, metin hücresi gibi seçenekleri eklersiniz arkadaşlar. Bir forum alanı ekle, işte snippet ekle. Daha sonra çalışma zamanı kısmında arkadaşlar oturumu yeniden başlatma, yürütmeyi kes, işte oturumları yönet gibi seçenekler bulunur. Dersin başında da söylediğim G P U, işte T P U gibi seçenekleri buradan seçiyoruz arkadaşlar. Onları da birazdan göstereceğim. Araçlar kısmında ayarlar, komut paleti bulunuyor. Kısa yollar bu şekilde. Yardımda zaten bir yardım ihtiyacınız olduğunda bulacak seçenekler vardır. Sol kenar çubuğunda da şurada içindekiler bulunuyor. Not defterlerindeki başlıkları listeler. Hızlı gezinmeyi sağlıyor bu bize. Dosyalar var. Buradan not defterinin sanal diskine dosya yükleyebilirsiniz ve Google Drive'ınızı kolayca bağlayabilirsiniz. Bakın burada Drive'ı bağla diyor. Yani kaydettiğiniz dosyalar Drive'a kaydolur bağladığınızda. Burada kod snippetleri var. Burada arkadaşlar Google Colab arayüzünün sol tarafındaki bu kısım, işte bahsettiğim bu kısım küçük kod bloklarını içeren bir kütüphanedir aslında bizim için. Burada mesela Pandas ile ilgili hazır kodlar var. Aşağıya doğru inelim. Mesela örnek veriyorum formla ilgili veya kamera erişimi ile ilgili hazır kodlar vardır. Onları direktmen buraya ekleyebilirsiniz projenize. Burası bul ve değiştir seçeneği. Burada da gizli anahtarlar var. Bu önemlidir. Hassas bilgileri notebook kodunuzda doğrudan göstermeden güvenli bir şekilde saklamanızı ve kullanmanızı sağlar bu kısım. Örneğin A P I anahtarları, parolalar, özel tokenlar gibi şeyleri burada tanımlarsınız arkadaşlar. Kodunuzda öyle kullanırsınız. Yani burada görünmez. I P anahtarınız, parolalarınız burada görünür. Buradan ismini kullanırsınız. Onları da birazdan örnek yapacağız.
Şimdi hatta yapalım bir tane. Gizli anahtar ekle diyor. Anahtarın adı ne olsun? İşte parola. Değeri ne olsun? bir, iki, üç, dört, beş şeklinde diyorum. Tabi burada ayarımız var. Şurada bakın not defteri erişimine izin ver diyor. Bunu tıklamamız lazım. Erişime izin verelim. Şu gözü tıklarsanız bu şekilde görünmez artık. Tık, bir daha tıkladığımızda görünür hale gelir. Şurada bize bir kod verdi. Python'da gizli anahtarlarınızda şunun üzerinden erişebilirsiniz. Şuradaki artı tuşunu tıklıyorum ve kodu buraya ekledi arkadaşlar. Bakın. Sonra geliyorum. Şuraya secret name diyor. Bu kısma şurada belirlediğimiz adı vereceğiz. Parola diyorum. Yani bunu getir diyor. User data'dan bunu getir diyoruz. Bunu bir tane x değişkenine atalım. Sonra print parantez içerisinde x diyorum. Bunu çalıştırdığımda arkadaşlar bakın parolamı getirdi buraya. Burayı da incelediğimize göre şurayı bir kapatayım hemen. Şu kısım çalışma alanıdır. Colab'ın kalbidir yani. Kodlarınızı yazdığınız, kod hücreleri ve açıklamalarınızı yazdığınız metin hücrelerinin bulunduğu kısımdır. Sadece burada kod yazmıyorsunuz. Metin hücreleri de yazabiliyorsunuz. Örneğin buraya bir tane metin hücresi ekleyelim. Benim ders notlarımda bir bilgi var. Şimdi onu kopyalayıp buraya bir yapıştırayım. Bakın nasıl görünüyor arkadaşlar. Markdown stilini yaptım. Şöyle de kapat diyelim. Bakın bu şekilde görünüyor. Gördüğünüz gibi ek bilgiler. İsterseniz şöyle yazdığınız kodlarınızın altına hemen bu tarz dosyaları ekleyerek arkadaşlar yazınızı güzel gösterebilirsiniz. Bu hücrelerde Markdown formatını desteklediği için başlıklar, listeler, kalın yazılar ekleyebilir. Hatta LaTeX formülleri yazarak not defterinizi akademik bir makale haline getirebilirsiniz. Bakın burada LaTeX bir formül eklemişim örnek olsun diye. Çift tıkladığımızda tekrardan düzeltebiliyoruz. Metin hücreleri de bu işe yazıyor. Şimdi arkadaşlar Colab'ın en güçlü özelliğine geliyoruz. Normalde kodunuzun standart C P U üzerinde çalışıyor. Ancak makine öğrenimi projeleriniz için bu yeterli olmayacaktı. Zaten bahsetmiştik. Üst menüden çalışma zamanı menüsüne gidiyoruz. Bakın çalışma zamanı türünü değiştir. Bu da zaten genelde Python üç seçilidir. R, J, N gibi seçenekler de var ama Python üçte kalsın. Python yazıyoruz çünkü. Arkadaşlar C P U standart merkezi işlem birimidir. Basit kodlar, hafif veri analizi, G P U veya T P U gerektirmeyen genel tüm görevleri de burada kullanırsınız. Ee, T dört G P U ise Nvidia Tesla T dört grafik işlem birimidir. Başlangıç veya orta seviye derin öğrenme modellerinin eğitimi ya da genel G P U hızlanması için bu seçeneği seçebilirsiniz. L dört G P U Nvidia L dört G P U'dur. Kullanım alanı işte yeni ve gelişmiş orta seviye eğitimler veya özellikle yapay zeka görevler için optimize edilmiştir. Bunlar ücretli seçemiyoruz. Ek işlemler için birimler satın alın diyor. Bize sadece şu üçünü veriyor arkadaşlar. Bu gibi seçeneklerin olduğu donanım hızınızı artıracak seçeneklerdir.
Biz bir şey değiştirmeyeceğiz. Buradan iptal diyerek kapatalım bu pencereyi arkadaşlar. Drive'ı bağlama kısmına bakalım. Dedik ki şurada dosyalar kısmına geldiğimizde Google Drive'ı bağlayabiliyoruz. Şimdi ben böyle bir dosya oluşturdum. Bunu Drive'da saklamak istiyorum. Şuradaki Drive'ı ekle seçeneği var. Onu tıkladığınızda arkadaşlar bir takım izinler isteyecektir sizden. Not defterinin Google Drive dosyanızda erişmesine izin veriyor musunuz diye. Drive'a izin ver diyorum. Daha sonra bir pencere açacak. Giriş yapmamızı isteyecek tekrardan. Tarayıcıda daha önce giriş yaptığım için arkadaşlar hesabı seçince direktmen açılış yaptı. Yani şifre istemedi. Hatta şuraya gelelim, bir Google Drive diyelim. Google Drive'a geldiğimde arkadaşlar bakın Colab Notebooks burada görünüyor. Kaydedilmiş şekilde görünüyor. Eğer Drive'daysanız Colab'a geçmek de kolay arkadaşlar. Biliyorsunuz şurada yeni tuşuna bastınız mı dokümanlar, e-tablolar, slaytlar gibi seçenekler geliyor. Forumlar hatta. Buradan diğer seçeneği tıklarsanız aşağıda Colab'ı görebilirsiniz. Buradan da Google Colab'a geçiş yapabilirsiniz. Şimdi burayı ben bir kapatayım arkadaşlar. Kütüphane yükleme ve beş komutları vardır. NumPy, TensorFlow gibi birçok popüler kütüphane yüklü olarak geliyor aslında. Diyelim ki başka bir kütüphane lazım. Bu şekilde arkadaşlar kod hücresinin içerisine başında ünlem pip install kütüphanenizin ismini verip çalıştırırsanız buradan Shift Enter veya buradaki oynatma tuşuyla o kütüphaneyi de kurabilirsiniz bu şekilde. Şimdi Google Colab'da dosya kaydetmenin üç yolu var arkadaşlar. Şunu bir sileyim, bir dosya indirmeyeceğim ben burada. Neredeydi o? Biz şurada dosya kaydet. Bakın arkadaşlar, Drive'da bir kopya kaydet seçeneği var. Bu seçenek üzerinde çalıştığınız not defterinin bir kopyasını doğrudan sizin Drive hesabınıza kaydedecektir. İşte burada başka ne var? GitHub Gist var. Bu seçenek not defterinizi GitHub Gist servisinde bir gist olarak kaydedecektir. Gistler genellikle küçük kod parçacıklarını, tek dosyaları veya notları hızlı ve kolay bir şekilde paylaşmak için kullanılmaktadır. Burada da GitHub'a kaydet vardır. Not defterinizi GitHub'da bir repo oluşturur, kaydeder. Bu projelerinizi versiyon kontrolü ile yönetmek için kullanılır arkadaşlar. Bu üç seçenekten birini seçerek de kaydetme istediğiniz zaman dosyanızı farklı yerlere kaydedebilirsiniz. İster Drive'a ister GitHub'a da kaydedebiliyorsunuz. Bize o kolaylığı sunuyor. Veya kendi bilgisayarınıza buradan indirebilirsiniz dosyanızı. Arkadaşlar Google Colab'da söyleyeceğim bir diğer şey ise Struct Path'ler vardır. Burada nerede görmüştüm ben onları? Ekle. Struct Path'ler var. Onu bir tıklayalım. Kod hücresi geliyor hemen böyle.
Bu arkadaşlar Colab'da bir not defteri üzerinde çalışırken bazen hızlı bir test, deneme veya hata ayıklama yapmanız gerekebilir. Ancak bu geçici kodları not defterinizin ana kısmına eklemek istemeyebilirsiniz. Çünkü bu not defterinin karışmasına neden olacaktır. Geçicidir. İşte hiçbir kod veya çıktı not defterinizin içerisine kaydedilmez bu. Bunu şey gibi düşünün. Bir matematik sorusu çözüyorsunuz test kitapçığınızda. Test kitapçığınızın üstünde çözmek istemiyorsunuz. Müsvedde bir kağıt alıyorsunuz. Onun üstünde çözüyorsunuz çözümü, sonra sonucu işaretliyorsunuz. Bu da öyle. Burada bir kod deniyorsunuz. Çalışırsa direktmen buradaki dokümanınıza, ana kod dosyanıza ekleyebilirsiniz arkadaşlar. Burada yaptığınız değişikliklerin hiçbiri ana dosyaya kaydedilmez. Arkadaşlar Google Colab ile söyleyeceklerim bu kadardı. Videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın.